Aşk pazarında canlar satılır. Satarım canımı, hiç kimse almaz. Aşık öldü deyip sela verirler. Ölen hayvandır. Aşıklar ölmez. Ölmeden öldüm sanıp diri gezerler. Nefsini dövemez de mahbubuna küserler.
Hoş gelmişsin Derviş Efendi. Demek pazarımızın namı dervişhaneye kadar ulaştı ha?
Pazarınızın namı ulaştı elbet, ulaştı.
Nereden gelirsiniz? Ne almak arzu edersiniz? Deyiverin yardımcı olayım.
Haydan geliriz. Ama almaya değil, satmaya.
Satmaya. Hangi tezgah vermiş idik size? Ne satarsınız?
Can satmaya gelmiş idim ama can aşk pazarında satılır. Belli ki burası hınç pazarı, hırs pazarı. Burada cana tezgah kurulmaz.
Ne hıncı, ne hırsı gördün ki Derviş Efendi.
Dirilerin olduğu yerde başka ne ola?
Sen de pazarda ölü ararsın Derviş Efendi. Ölü dediğin kabirde.
İnsan dediğinde iki varlık vardır. Biri ten, öteki can. Ten bu dünyaya aittir, can iki dünyaya da. Alemlerin sultanı Resulullah Efendimiz buyurur ki, ölmeden evvel ölünüz. Ten diri olacak, nefsini öldüreceksin. Ölmeden evvel ölen bilir ki acizdir. Bu dünya misafirhanedir, bu ten emanettir. Ademoğlu ölmeden evvel ölmez ise bu yeryüzünde böbürlenerek yürür. Ya bu yeri yararım der, o dağın tepesine çıkarım der. Hırs eder, hınç eder.
Kibrini efendi eder. Nefsini öldürmüşlerin pazarı aşk pazarı, nefsinin kölesi olmuşların pazarı hınç pazarı. Diyeceğim o ki o kabirde teni ölenler bulunur. Biz nefsini öldürenleri ararız. Ama belli ki